Arkadaşlar merhabalar. Önce yasal uyarı metniyle başlayalım. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir diyelim. Sonra da günlük mumumuzdan başlayalım. Arkadaşlar dünkü sert yükselişten sonra bugün kararsız bir mum. 0.48'lik bir yükseliş var ama gap'li açtılar sabah ve açılıştan itibaren biraz yukarı aldılar. Sonra aşağı verdiler. Sonra tekrar aldılar. Derken günü 0.48'lik bir artıyla kapattık. Şimdi bizim dün de bahsetmiş olduğumuz özellikle 8140'ı biz hedef vermiştik biliyorsunuz. Şuradaki kıymetli dostlarım şu W'nun hedefi, bakın şurada güzel bir W oluşturdular. Şu W'nun hedefi 8140'a kadar, şuraya kadar. Yani burada şu bölgeye kadar bir yükseliş bekliyorduk biz ama bugün yapmadı. Ne zaman yapar? Önümüzdeki haftaya kaldı bu büyük ihtimal. Burada dikkat edeceğimiz husus 8140'a geldikten sonraki aşama çok önemli. Çünkü buradan sonra endeksin bir geri çekilme olasılığı var. Burası güçlü direnç olduğu için direkt kırar mı bilemiyoruz ama kırarsa da önemli değil. Sonuç itibariyle eğer 8140'ın üstüne yerleşirse burada ister şunu yapsın kıymetli dostlarım, ister şunu yapıp geri çekilip şu şekilde bir tobo yapsın. İsterse direkt kırsın geçsin, şu şekilde direkt kırsın geçsin. Her halükarda buradaki yapı şurası, bakın şöyle bir yapımız var artık. Bu yapıda ister şunu çalıştırsın, ister bunu fincan kulp olarak düşün, ister geri çekilmeyi yapıp burada bir tobo yapsın. Fark eden bir şey yok. Yani ters omuz baş formasyonu yapsın. Önemli değil. Teknik olarak 8140'ı geçmesi halinde buradaki şu yapının hedefi 8600'lere kadar, 8640'lara kadar gitme potansiyeli barındırır. Ama bunun için 8140'ın üstüne atmamız gerekiyor. Bu rakamın üstüne atarsak tekrar yukarıda güzel bir marş oluşturmuş oluruz. Peki aşağısı için arkadaşlar bundan sonrası için son dibimiz bizim 7980 15 dakikalıkta. Bakın saatlikte hala saatlik son dibimiz şurası kıymetli dostlarım. Yani bu rakamın altına gelmediği sürece endekste yön yukarı diyebiliriz. Ama 15 dakikalıkta yani şimdi biz güzel bir hamle yaptık ve burada bu hamleyi Yukarı doğru kıramadık. Bu hamleyi şu şekilde arkadaşlar, yani Dow'a göre bir dip yaptık. Bir tepe yaptık. Şu dibi tekrar şu şekilde kırarsa 15 dakikalıkta tekrar sat verir. 15 dakika saatlik için şu bölge 7660 bölgesinin altını beklememiz gerekirken 15 dakikalıkta 7980'in altına sarkmalarda arkadaşlar 15 dakikalıkta endeks sat verebilir tekrar. Burada özellikle spotta işlem yapanlar açısından sıkıntı yok. Çünkü onlar şuraya kadar 7660'a kadar mal taşıyabilirler. Buranın altında stop olmaları gerekir. Ama Viop'ta işlem yapanlar için 7980'in altında kapanışlar başlarsa ben stop olmalarını öneririm. Ama yapı itibariyle şu an için teknik olarak yukarı gitme olasılığı daha yüksek. Çünkü hem saatlikte hem 15 dakikalıkta arkadaşlar VMA'mız yeşil. Yeşil olduğu için yukarı hamle yapma ihtimali daha yüksek. Ama 7980 aşağı doğru kırarsa 15 dakikalıkta sat verir. Bunu da kısa bir değerlendirme olarak sizlere söylemiş olalım. Kısacası önümüzdeki hafta için takip edeceğimiz rakam 8140 kıymetli dostlarım. Buranın üstünde yukarı ivme tekrar başlar diyebiliriz. 8140. Burası şuradaki W'nin hedefi artı bura hem fincan kulp hem toboyu yapma potansiyeli olan bir yer. Burası destek olarak, direnç olarak çalışabilir. 8140'ın üstüne attığı takdirde de yukarı ivmemiz devam eder diyebiliriz. Şimdi sormuş olduğunuz hisselere geçeceğiz arkadaşlar. Endeksle ilgili çok fazla söylenecek bir şey yok. Hisselere geçelim ve hisseler üzerinde değerlendirmemizi yapalım. İlk sorulan hisse Kopol. Kopol'da günlüğü bir açalım. Arkadaşlar Kopol'da şöyle bir teknik hedef vermiş. Bunu bir kaldırayım artık. Şu şekilde bir kanal var Kopol'da. Şimdi burada üçlü temas var. Şu üst bandı kıramamış bir türlü. Özellikle Kopol'da dikkat edeceğiniz rakam şu orta bandın altında 69'un altına sarkma olursa bu alt banda kadar kanal altına kadar gelebilir. Yani burada 69'a dikkat edeceksiniz. 69-60. Bu rakamın altında kapanışlar orta bandın altında kaldığı için şuraya kadar, yani kaça kadar? 61-62'lere kadar bir salınım getirebilir. Dolayısıyla 69'un altında stop olmanız gerekir diye hemen Kardemir D arkadaşlar.
Arkadaşlar Kardemir'de bugün için güzel tepki veren kağıtlardan. Şimdi Kardemir'de de günlükte arkadaşlar 36'ya kadar bir hedefi var. Şu bölge, yani bu çanağı çalıştırmak isterse, ister fincan kulp olarak, ki tam fincan kulp sayılmaz ama çanak olarak düşünebiliriz. Bu bölgeyi çalıştırmak isterse kıymetli dostlarım 36'ya kadar bir yapı hedefi var. Ama saatlikte şöyle, bugün özellikle bizim arkadaşlarımıza, Telegram'daki arkadaşlarımıza yapıyı biz gün içerisinde mesela şu kısımdayken, özellikle şu bölgedeyken, şu son mumdan önce şuradayken, 26'lardayken 26.40, 26.50 bölgesinden arkadaşlara bu Kardemir'de'nin analizini yapmıştık ısrarla. Yani özellikle grafiğini çok beğendiğimizi söyledik. Çünkü şuradaki şu yapı çok muazzamdı. Burayı kırdık arkadaşlar ama şu son zirveye takıldık. Teknik olarak burada saatlikte iki tane hedefimiz var. 27.70'i aşarsa 29 ve 30.50. Saatlikte iki tane hedefimiz var ama bu 27.70'in üstünde kapanışlar başlaması lazım. Bunu ne zaman yapar? Büyük ihtimal önümüzdeki hafta yapar diye düşünüyorum. 27.70 burayı geçtikten sonra arkadaşlar 29 ve 30.50. Günlükte ise 36'ya kadar bir yapı hedefimiz var. 36.70'e kadar. Şimdi TAV'da TAV sormuş arkadaşlar. TAV'da şöyle bir olumsuzluk var. Onu söylemiş olayım. TAV BIST 30'dan çıkarıldı biliyorsunuz. Bu ay itibariyle BIST 30'dan çıkarıldığı için bugünkü olumsuzluğun ana sebebi o. TAV'da ay sonuna kadar satışlar olabilir, onu söyleyelim. Neden? Çünkü bazı fonlar direkt hissenin teknik temeline bakmadan işte BIST 30 alması gerekiyorsa fon bir BIST 30 kağıtlarını alması gerekiyorsa ay sonunda bunları alacaktır. Dolayısıyla TAV'daki bugünkü sert geri çekilmenin sebeplerinden bir tanesi bu. %3'lük bir geri çekilme var. O da BIST 30'dan çıkarılmış olması. BIST 50'ye geçti. BIST 30'dan çıkarıldı. Ondan dolayı burada biraz şey olabilir arkadaşlar. Bu ay sonuna kadar biraz baskı olabilir bu hisse üzerinde. Ama 123'ü geçerse tekrar, onu da söyleyeyim, 123'ün üzerinde bu kağıtta tekrar yukarı bir harekette başlayabilir. 123 onu geçmesi gerekiyor. Tekrar saatlikte al verebilmesi için 123'ü geçmediği sürece bu kağıtta baskı devam eder. Ama dediğim gibi ay sonuna kadar bu kağıt üzerinde baskı olabilir. Yani BIST 30 portföyünden çıkması, bu BIST 30'dan çıktığı için bu da kağıt üzerinde bir baskı oluşturabilir diye düşünüyorum. Bugünkü sert satışın sebebi de oydu. Yani %3'lük net bir geri çekilme bundan kaynaklanıyor.
Şimdi Anel Elektrik'te durum nedir? Anel Elektrik'te nasıl bir yapı var? Şöyle bir kanal var mı? Evet. Çünkü şu üst bandı bir türlü geçememiş her seferinde. Bakın Anel Elektrik'te şu rakama dikkat edeceksiniz. 8'in altında bu kağıt alt banda kadar gelir. 8'in altında. Yukarıda çok fazla marj yok, onu söyleyeyim. Ancak şöyle şu kısmı geçerse, yani 9.70'in üstüne geçerse bir şeyler ifade eder. 9.70'in altında bu kağıtta bir şey beklememek lazım. Şurası kırılırsa satış da hızlanabilir. Yani 8.35'in altında hızlanır. Burada dikkat edeceğimiz rakam şu, tam olarak rakam olarak 8. Mehmet Bey, 8'in altında bu kağıtta problem başlar. 8'in altına düşerse kağıtta problem başlar. Yukarısı için çok umut vaat etmiyor şu an için. Ancak şu 9.70'i geçerse o zaman oturur kanal katlamasına bakabiliriz. Yani şu an için bakamıyoruz çünkü kanal katlaması gelmiyor. Yani bu kağıtta şu bölge hedef 13-14'e kadar bir potansiyel barındırıyor ama şurayı geçmesi lazım. Yani bir 9.80 onun üstüne yerleşirse ancak buraları hedef olarak verebiliriz. Şu an için olumsuz da şu kısmı geçememiş. Üst bandı geçemeyen hisseler genelde orta banda takılır. Bir daha dener. Geçemezse şu alt banda gelirler. Burada böyle bir potansiyel var şu anda. Çünkü üst bandı geçememiş, gelmiş. Tekrar yukarı denemesini yapmış ama devam edememiş. Devam etmiş olsa özellikle şu 9.80'in üstü olumlu ama aşağı gelir ve 8'in altına sarkarsa şu alt banda kadar verme potansiyelleri var. Vakıf Finans nasıl bir kağıt? Vakıf Finans. Şimdi burayı bu şekilde değerlendirirsek Vakıf Finans şu anda olumsuz tarafta. Onu söyleyeyim. Orta bandın altında. 8.40'ın altında bu kağıt stop olması lazım. Onu söyleyelim. 8.40. Yani bir daha şu kısmı deneyebilir. Yani 12.30'larda 4'e kadar bir deneme gelebilir burada. Ama şu an için olumsuz tarafta, onu söyleyeyim. Yani dikkat edeceğiniz rakam 8.40. 8.40'ın altında Mustafa Bey Vakıf Finans'ta sıkıntı başlar. 8.40'a dikkat edin. Çünkü bir dip yapmış, tekrar şurayı geçmediği sürece 11.60, 11.70'in üstüne geçmediği sürece kağıt olumsuz. Çok fazla geri çekilmiş buradan. Yüzde kaç? %30'luk bir geri çekilme olumsuz yani. Bu normal bir düzeltme değil. Onu söyleyeyim. O yüzden 8.40'ın altına bir daha gelirse bu sefer şu alt banda kadar kaça kadar? 6.50 6.80'lere kadar verebilirler. Şuraya dikkat edin. 8.40'ın altına problem yaşarsınız. Yukarısı için şu an için çok sert bir mum gelirse bir şey diyemem ama çok fazla da bir umut vaat etmiyor görüntü itibariyle. Şu VMA günlükte de kırmızıya dönmüş. Hani kırmızıya dönmüşse şurada görüyorsunuz, kırmızıya döndükten sonra kağıt şurada kırmızıya döndükten sonra neredeyse 6 ay kendine gelememiş. Burada da yeşile döndükten sonra kağıt %200'lük bir daha kırmızı yakmadan devam etmiş. Burada kırmızıya dönmüş. O yüzden tehlikeli. Yani problem yaşayabilirsiniz. Dikkatli olun. İhlas derken İhlas Holding herhalde Aydın Bey. Şimdi İhlas Holding bugün güzel bir çıkış yapmış. Şuranın üstü yani 1.20'nin üstü olumlu diyebiliriz. 1.20. 1.20'nin üstü olumlu. Şuradaki çok uzun vadeli hedef vermek istemiyorum bu kağıtta. Şunu yapabilir. Yani buradaki şu ufak hedefi ancak şey yapabiliriz. O da ne yapar? Evet, son zirve. Şuraya kadar. Yani burada %20'lik, %15'lik personel bir şey mi var? Bir dakika. Evet. %13, %14'lük buradan itibaren %15'lik. Şöyle 1.17'nin üstünde 1.33 hedef olur. Aydın Bey. 1.17'yi geçerse 1.17'nin üstünde 1.33 hedef olur. Yani şu yapıya bir bakayım. Burası bak şurada muazzam güzel bir yapısı var. Bir tobosu var burada. Bu hedefine gelmiş mi? Bir önce buna bakayım. Bu hedefine gelmemiş. Bunun hedefi de bu bölge. Ama işte tobo yaptıktan sonra bakın şurada çok fazla bekletmiş. Yani 80 gün, 70, 75, 80 gün, o da olumlu bir şey değil. Bu tür şeyler 30 gün arkadaşlar. Yani bu tür tobolar 25-30 günde hedefine gelmek zorunda. O yüzden bu tür kağıtlarda ben çok fazla geleceğe yönelik hedef vermek istemiyorum. Burada burayı geçerse 1.33'e kadar bir yolu var diyebiliriz. Polho. Arkadaşlar Polho'da şu yapı hedefine gelmiş zaten. Dolayısıyla bunu artık kaldırabiliriz. Ancak şuna bakılır bundan sonrası için. Yükselmiş ve onay almış denilebilir. Şunun tamamına bakacağız. Bakın şuranın tamamına bakacağız.
Bu da nedir? Şurası. Yani 23 hedefi var ama teknik olarak böyle bir geri çekilme, %25'lik bir geri çekilmeden sonra nasıl yapar bilemiyorum. Sadece şunu söyleyebilirim. 19.50'yi aşarsa 23'e kadar bir yapı hedefi var. Yapısı güzel bak. Şu yapı benim sevdiğim yapılardan. Yani şurası güzel bir yapı. Yukarı doğru kırmış, devam edememiş, onaya gelmiş. 19.50'nin üstüne atarsa kağıtta yukarı ivme devam eder. 19.50'den 23'e kadar şurada bir yapının hedefi var, onu söyleyebiliriz. 23. 23'e kadar bir hedef verilebilir bu kağıtta. Yani şöyle bir çanak hedefi var. Ama gider mi gitmez mi onu bilemiyorum. Hangisi obo mu tobo mu onu bilemiyorum. Neyini Mehmet Bey, obo tobo neyini sordunuz? Yani 8140'ı geri gelirse o tobo. Yani tobo dediğimiz olay ters omuz baş, obo omuz baş. Yani şöyle söyleyeyim. Tobo obo ayrımını şöyle yaparsınız. Şu şöyle yapalım. Şunu biraz uzatayım şöyle. Bakın şu bu şekilde olursa bu obo. Yani omuz baş omuz. Bu obo, tobo ise tam tersi bunun. Tobo ise tam tersi arkadaşlar. Biraz tobo dediğimiz olay da tam bu. Tobo da bu. Şu tobo ters omuz baş, şu obo. Yani neyi sordunuz bilmiyorum. Eksun denmiş arkadaşlar. Eksun. Arkadaşlar Eksun'da 87, 97, 85, 98 diyelim. 98'in üstüne atarsa burada bir hareket gelebilir bakın. 98. 98'in üstüne atarsa burada saatlikte bir hareket gelebilir. Nereye kadar? Şuraya kadar. 110'a kadar. 98'i geçerse bir hareket gelebilir. 98'in altında biraz bekletebilir. Alka arkadaşlar, ya bu kağıtta ben bu kağıdı da bir türlü çözemedim. Bir zamanların flash kağıtlarından da ama endeksin bu son rallisinde bu kağıt istenilen performansı bir türlü gösteremedi. Onu söyleyeyim. Yani olumsuz bana göre ya. Bu kağıt başka şeyler var, bilemiyorum ne var. Çünkü şu yapının hedefi bakın şuradan itibaren müthiş bir hedef vardı ve 60 gün olmuş. Normalde 30 gün içinde bu tür hedefler görür.
30 günü geçtiyse ben o kağıtlardan elinize eteğinizi çekin diyorum. Dolayısıyla bu kağıtta da kısa vadede bir şey beklememek lazım. Ancak bundan sonrası için şunu söyleyebiliriz. 38'in üstüne atarsa 38'in üstüne burada oturur. İşte şöyle bir fincan kulp var deriz. Bu kağıt 38'in üstüne atmadığı sürece bu kağıtta alım önermiyorum. Onu söyleyeyim ben. Ama 38'in üstüne atarsa o zaman deriz ki bu kağıtta şöyle bir hedef var deriz. 38'in üstüne atmadığı sürece olumsuz. Yani bir kağıtta mesela Ülker vardı arkadaşlar. Ülker'i 34'lerden önerdik. 48 hedefle, 50 hedefle. Ülker 2 ay falan şey yaptı. Dedim ki arkadaşlar listeden çıkarın dedik. Ülker'i çıkardık. Sonra o bölgeyi geçti. Açayım grafiği, oradan daha iyi izah edelim. Yani biz Ülker'i şu bölgedeyken mesela yapı müthişti arkadaşlar. Şu bölgede, yani şurayı geçtikten sonra 34'lerde şuralarda aldık. 2 ay falan bekledi arkadaşlar şuraya kadar. 2 ay. Bundan sonra dedik ki bu kağıda dokunma. Yani kağıdı çıkarın. Şu bölgede 30 günü geçtikten sonra listeden çıkardık. Tekrar bakın şu son zirveyi geçtikten sonra tekrar listeye girdi. Ve buradan itibaren %75, %80'i 20-25 günde yaptı. Şurayı 2 ayda yapamayan kağıt, yani 2 ay boyunca arkadaşlar, 2 ay boyunca %30'u bile zor yapan kağıt 25 günde %80 yaptı. Yani bir yeri geçmesi gerekiyor. Geçmezse biraz sıkıntı. Fincan kulp kulp fincan olarak geçerli mi? Evet geçerli. Yani yapı olarak ben aslında fincan kulpa çok bakmıyorum. Onu söyleyeyim. Benim için Dow teorisi, yani son tepe son dip, ben ona bakıyorum. Onu geçiyorsa olumlu bana göre. Geçmiyorsa olumsuz diyorum. Siz de ona göre değerlendirin. Son tepeye geçiyorsa kağıtlar olumlu arkadaşlar. Geçmiyorsa olumsuz. Ereğli bugün içerisinde arkadaşlar günlükte özellikle bu 52, 42 50'nin üstüne attığı zaman olumlu. Bu rakamı geçerek olumlu tarafa geçti. Ama günlükte al verebilmesi için hala bir yolu var. Pazartesi, yani önümüzdeki hafta tahmin ediyorum şu 45'lere kadar gitme potansiyeli var, onu söyleyeyim. 45'lere nasıl gider? 45'lere Kardemir'deki yapı çok güzeldi. Karabük Demirçelik devam ederse Ereğli'de de önce bu 45'lere kadar devam edebilir. Bizim açımızdan son zirvesi şurası olduğu için buraya geçmediği sürece artık günlükte al vermez. 48'in üstünde ancak günlükte al verir. Ama saatlikte al verdi şu bölgeyi geçerek. Yapı hedefi de şurası zaten. Şu bölge. Dolayısıyla şu yani yapı hedefi arkadaşlar 45 bölgesi. 45-25'in üstüne atarsa da bu buradaki hareket devam edebilir. Fonet arkadaşlar.
Fonet tavan yapmış. Fonet'i çok uzun süredir bakmamışız. Şöyle bakacağız artık Fonet'e. Bir haftalık açayım bir önce. Uzun süredir derken evet. Burayı kırmış mı? Kırmış. Bakın. Şimdi Fonet'te beklentimiz nedir? Teknik olarak yapar mı bilemiyorum ama şu çanak hedefine gitmek ister mi? Bu potansiyel var mı? Onu siz daha iyi bilirsiniz. Çünkü bu çok takip ettiğim bir kağıt değil. Yani bilançosu güçlü müdür? Kar üretir mi? Onu bilemiyorum. Ama şunu söyleyebilirim. Özellikle Fonet şu kısmı geçerse 21.70'in üstünde 27 hedefi var. Bunu söyleyebilirim. 21.70'i geçerse Erdoğan Bey 21.70'i geçerse 27.70'e kadar bir hedefi var. Ama her zaman söylüyorum, şu şekilde çanak hedefleri zor hedeflerdir. Yani bunu yapabilen 10'da 10 kağıt varsa 7'si bunu yapamaz. 3 tanesi ancak yapar. O da çok güçlü kağıtlar işte. Bu şu ana kadar gördüğüm itibariyle o güçlü bir kağıt değil yapı itibariyle. Ama yapmayacak diye bir kural yok. Teknik olarak 28 hedefi var. Pardon, 27-70 hedefi var bu kağıtta. Şurası 27-80. Yani teknik hedefi 27-80, onu söyleyebilirim. Özellikle bu 21-65, 21-70'in üstünde burası hedef. Ama yapar yapmaz bir şey diyemem. Çünkü genelde çanak hedeflerini kağıtların %70'i yapamıyor, onu söyleyeyim. ARS mi dediniz? ARS pardon. ARS'ye bakalım. Ya ARS'de şurayı aşağı doğru kırıp tekrar yukarı almaya çalışıyor. Olumsuz. Yani bugün çok güzel tepki vermiş ama yani ben RSI'yi şuranın üstüne atmadığı sürece artık bana göre 59 geçmediği sürece günlükte olumsuz. Onu söyleyeyim. Saatliğe bakalım.
Yani saatlikte olumlu. Çünkü şurayı geçtikten sonra teknik olarak aslında yapı itibariyle güzelleşmiş. Şimdi şu bölge. Yani saatlikte burayı geçerse, 51.30'u geçerse belki bir hareket gelebilir. Ama günlük için çok erken, onu söyleyeyim. Günlükte şu bölgeyi geçmediği sürece bu kağıt olumlu değil. Tam tersi 4 saatli açtığımda şöyle bir yapı var. Onu da söylemiş olayım. Bakın şu yapı, bu yapı çok olumsuz. Yani bunun onayı da dememek lazım. Çünkü %7'lik bir yükseliş yapmış ama burayı kırdıktan sonra olumsuza dönmüş. Ama güzel bir tepki vermiş. Dediğim gibi son olarak şu kısmı geçerse, 51.30'un üstüne geçerse biraz yukarı ivmelenme gelebilir. Biraz daha olumluya döner. Onun altında RS'de sıkıntı devam eder, onu söyleyeyim. Yani 51.30'u geçerse belki bir ihtimal yukarı hamle gelebilir. Arkadaşlar sormuş olduğunuz hisselere baktık. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.